Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere A101'de 35 TL'ye satılan Piranha X7 oyuncu mouse'unu tanıtacağım. Ürünün bu şekilde bir kutusu var arkadaşlar. Kapağı var, açabiliyoruz. Bu şekilde ürünü görebiliyoruz. Ürünün toplam 7 tane tuşu var. Şu şekilde açalım. Tasarımı ve malzemesi kaliteli arkadaşlar. 7 tane tuşu var demiştim. Sol en üstteki tuş çift tıklama tuşu. Buradaki tuşu ise ileri, aşağısındaki tuş ise geri tuşu. DP tuşu ise hassasiyet tuşu arkadaşlar. Tıklama tuşları var sağ sol. Bir de orta tuşu var. Ürün led ışıklı arkadaşlar. Kablosu var bu şekilde mavi renkte. Bayağı bir uzun kablosu var. Şöyle açalım, uzunluğunu gösterelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bayağı uzun yani. 1,5-2 metre uzunluğunda kablosu var. Örgü bir kablo. Arka kısmı bu şekilde. Ürünü dilerseniz bir de bilgisayarda deneyelim. Videoyu duraklatayım. Evet arkadaşlar, şu an mouse'u bilgisayara taktık. Led ışıkları gözükmüyor ama kırmızı led ışıkları yanıyor. Ortada da yeşil led ışığı yanıyor. Bu şekilde. Evet, devam edelim. Mouse'u test ediyoruz. Valorant savaş oyununda teste devam ediyoruz.
Karşılaşma bulundu.
Evet arkadaşlar. Ürün nasıl? Ürün nasıl Enes? Rahat mı?
Güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ürünümüz gayet güzel çalışıyor şu an. Arkadaşlar, Valorant oyununu herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Çeşitli karakterler var. Her karakterin kendine özgü özelliği var. Grafik konusunda çok iyi. Yapay zekası da çok güzel bir oyun. Bugünlük bu kadar arkadaşlar bizden. Herkese iyi günler.